Bilir ve hakkını alana kadar devam eden eylemdir asıl olan. O yüzden sayımızın azlığı ya da çokluğu önemli değil. Önemli olan direngenliğimiz ve süreklilik kılmaktır. O yüzden Ali İhsan Başkanımın konuşması.
Yatay çek.
Yatay çekiyorum. Tamam başkanım.
Herkese merhaba. Ben de öncelikle sizlere ve tüm Türkiye'deki meslektaşlarıma ve tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ederek başlıyorum. Gerçekten dün tüm Türkiye'de içine girdiğimiz gün üzerimize giydiğimiz kimliğimizdir. O kimlik gecemizi, gündüzümüzü, hayallerimizi alır sizden ve bizden. Hekim olalım diye. Bugün kendi ülkemizde iyi hekim yapalım diye uğraşırken dövülüyoruz, sövülüyoruz, dayak yiyoruz, hatta öldürülüyoruz. Tüm diğer sağlık çalışanları arkadaşlarımızla birlikte. Ekonomik ve özlük haklarımız yıllar içinde gasp edildi. Çalışma koşullarımız kötü. Her geçen gün artan bir şekilde şiddete uğruyoruz. Merkezi randevu sisteminden 5 dakikada bir hekimlik yapmaya zorlanıyoruz. Cumhurbaşkanımız sadece sorunu paraya indirgemek istiyor. 8-9 bin lira ücret alıyor dedikleri ülkemizde yoksulluk sınırı 15 bin liradır. Yani hekimler ve sağlık çalışanları açlık sınırı ve yoksulluk sınırı içinde yaşamaktadırlar. Peki biz ne mi istiyoruz? İnsanca yaşayacağımız bir ücret ile sağlıklı yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Başımız dik, herkese eşit ve nitelikli ücretsiz sağlık hizmeti sunmak istiyoruz. Covid-19 meslek hastalığı sayılsın istiyoruz. Savaş ve salgının geçmiş ve gelecek ne varsa önüne kattığı coğrafyalarda yaşamdan yana duruş ve oluşları ile nedenli yaşamsal oldukları anlaşılmış olan hekim ve sağlık çalışanlarının insanca yaşamasını ve yaşatmasını istiyoruz. 5 dakikada hekimlik yapılmayacağını anlatmak istiyoruz. Ölümcül olanın hastalık değil, ayrımcılık, eşitsizlik, yoksulluk olduğunu anlatmak istiyoruz. Peki neyi istemiyoruz? Genç meslektaşlarımızın her gün bu ülkemizden gitmesini istemiyoruz. Telefon hatlarının ucundaki kolayından küfür niyetine ağız dolusu edilen şikayetten öldüresiye dayaklara varan şiddet ikliminin ortasında çalışmak istemiyoruz.
İnsanı felç edecek kadar ağır iş yükü olan uzun nöbetlerin çıkışlarında bir trafik kazasında direksiyonun başında ölmek istemiyoruz. 5 dakikada hasta bakmak, her gün bir poliklinikte en az 100 hasta bakmak istemiyoruz. Kısacası hak ettiğimizi istiyor, hak etmediğimizi reddediyoruz. Açıklamalar yapıldı. Dün açıklanan Cumhuriyetler ne yazık ki beklentimizi karşılamamaktadır. Sorun dediğim gibi sadece ekonomik değildir. Çalışıcı bir düzenleme yoktur. Malpraktis yasası ve şiddetin önlenmesi için yeni yasalar Türk Tabipleri Birliği'nin çok uzun süredir dile getirdiği konulardır. Bunlar iyiye doğru olan gelişmelerdir. Ancak onun haricinde olan ekonomik ve özlük hakları konusundaki söylenenler ne yazık ki herhangi bir şey söylenmemiştir ve geleceğe ait herhangi bir bu konuda meslektaşlarımıza ve sağlık çalışanlarına umut da verilmemiştir. Sevgili meslektaşlarım, hepinize ve basın mensupları hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi arkadaşlar her zaman yaptığımızı en az 3 dakika alkışlamayı teklif ediyorum. Bağırıyoruz da bağırıyoruz ama ancak böyle olur. Vallahi gitmedi güzel alkış. Yaşlı o Yasin alkışladı.
Başkan
Hepinize emin olun ki bu direngen mücadele.